Evet, Demet Özdemir yıllar önce Flash TV'de Ankaralı Ayşe'nin arkasında dans ederken şimdi o görüntüler zaman zaman gündeme geliyor. Bu kez gündeme gelmesinin sebebi ne? Hazar Ergüçlü'nün yaptığı Dilber dansı olunca Demet Özdemir'in o dansı da geldi. Ankaralı Ayşe'nin arkasında dans ediyormuş.
Tabii hatırlıyoruz.
Mücadelesi, hayat mücadelesi böyle başlıyor. Fakat Ayşe programımıza konuk olmuştu ve demişti ki o kadar hırslıydı, çalışkandı ve disiplinliydi ki anlamıştım günün birinde yıldız olacağını.
Yani oradan oraya gelmek müthiş bir
Başarı hikayesi.
Başarı.
başarı hikayesi. Şapka çıkarmak, takdir etmek lazım.
Kesinlikle.
Şimdi Ayşe ya da onun gibi ünlüleri arkasında dans ettirenler ya da arkasındaki vokalistler zamanla solist olup star olanlar var. Bu ya zamanında benim arkamda dans ediyordu ya da vokal yapıyordu buna diye küçümsüyorlar aslında. Oradan gelip seni geçmeleri onlar adına çok büyük bir
Tabii ki.
Tabii.
başarıdır. Ben oldum olası kendi de bilir zaten Demet Özdemir'i severim.
Evet.
Yanlış da yapsa eleştiririm ama yine de severim.
Evet.
Ama zaten biraz önce de konuştuk ya, evet ben kesinlikle takdire şayan buluyorum Ali abi geldiği yeri. Şimdi ben de asistandım. İlk albümle müzikal anlamda yolculuğa çıktım. Şimdi, üstelik Demet yüzü çok değişmeyen, kendi halinde kalan bir oyuncu. Yani birilerine benzemiyor. Bir oyuncuya ya da bir şarkıcıya belli bir estetik doktorun elinden çıkmış gibi, aynı tornadan çıkmış gibi durmuyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla kendine has tarzı. Oyunculuğunu da beğeniyorum. Çok da tatlı. Ayrıca dans etmek, ekmek parasını oradan çıkarmak kötü bir durum değil ya da hoş karşılanmayacak bir durum da değil.
Evet.
Ben çok başarılı buluyorum. O ayrı tabii ki.
Evet Züleyha.
Ben de asistandım yani, geldim bu noktaya.
Şimdi ona geleceğim. Bak dün de 2015 Türkiye Birinci Güzeli Ecem Çırpan bir açıklaması var. O kadar zorlandım ki diyor. Bir sürü şerefsizliklerle uğraştım bu piyasada buraya gelene kadar diyor. Sinir sisteminin aslında bozulduğundan bahsediyor.
Çok haklı. Çok haklı.
Sen de bir sürü mücadele verdin.
Hepimiz öyle. Yani bu hayatımızın her evresinde ben şöyle diyorum: şeref, ahlak ve haysiyet yoksunları. Ve gittikçe de kötüye giden bir süreç var. Yine Kızıl Goncalar'da bir muhabbet oluyor ya, bir anekdot var. Diyor ki kötülüğün tanımını işte hastalık olarak koyuyorlar. Hayır kardeşim, kötü kötüdür diyor gerçekten.
Ve hiç değişmiyor.
Bizi hayvandan ayıran şey ne? Bizim duygularımız, düşüncelerimiz, aklımız. Ama öyle bir hale geldi ki insan bilinçli ve saf kötülük denen bir kavram var ya, onu uygulamaya başladı. Şimdi dolayısıyla bunlardan sıyrılabilmek için elbette ki onların yüzlerini görene kadar onlarla yol alıyoruz ama fark ettiğimiz anda da çok hızlı bir şekilde kesip kurtulmaya çalıştığınızda da onların attığı çamurdan vallahi kurtulamıyorsunuz. Çünkü çamur at izi kalsın sanatta, siyasette, TV'de, özel sektörde her daim geçerli olan. Çamur at izi kalsın.
Şimdi asistanlıktan bugün TRT'de önemli bir programı üstlenmişsin. İkinci programında yapımcılığı aldın. Buraya kadar geldin.
O biraz evvel bahsettiğimiz şeylerle nasıl mücadele ediyorsun?
Şimdi
Çünkü televizyon dünyasında fırtınalar daha sert esiyor.
kesinlikle. Tabii şimdi müzikal anlamda benim alanım etnik. Ben halk müzikçi değilim. Ben farklı dillerde şarkılar söyleyerek yola koyuldum.
Evet.
4 albüm yaptım. Yeni tekliler, kına gecelerinin vazgeçilmez şarkıları hala top listesinde. Sağ olsunlar dizilerde çok fazla kullanılıyor. Bunlar bir yana ama benim yine Kadın Kuşağı programı İyi Fikir ki haksız bir şekilde elimden alınan bir programdı. Hala benim içimde kanayan bir yaradır. Umarım bir gün herkes hak ettiği yeri bulur. Ali abi o dönemde de yazmış ve destek olmuştu.
Selin Ciğerci gene gıcık yapacak bana. Niye gülüyorsun kız kız diye.
Ya bana gülüyor bu sefer.
<laughs> Evet. Evet, evet sana.
Hayır,
Yani Allah razı olsun.
Evet.
bildiğim bir mevzu da onun için.
Evet.
Dolayısıyla ben Habertürk'te müzik evini yaptığımda da yine duruşumla, aynı duruşla yapıyordum. İyi Fikir'de de Sultan Önen gibi bir kadınla çalışıp kadın kuşağında hakikaten reytingini yükselten bir isimdim. Ardından TRT Müzik'te program verildi. Son 5 sezondur üst üste hiçbir şekilde çok şükür izleyici kitlemizi düşürmeden gayet yüksek bir reytingle de programımıza devam ediyoruz. Kızanlar oluyor, bağıranlar oluyor.
Olur.
Ama konuklarımız her daim geldiğinde mutlu ayrılıyor. Sınırsız ezgilerin yanına bir de Züleyha ile sınırsız sohbetler koyduk.
Hı.
Onda da yine Tuzla Belediyesi ile Sinan Canan, Beyhan Budak, Sedat Anar, işte önümüzdeki ay sevgili Nevzat Tarhan hocamızla beraber bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Katkısı olan, faydalı olabilecek işler yapmaya gayret ediyoruz. Ben ünlü değilim, popüler bir kültüre de hizmet etmiyorum.
Hı. Canım olur musun, ünlü değilsin?
Ama sanat alanında iyi işler yapmaya gayret ediyorum.
Ünlüsün.
Geçtiğimiz yaz sevgili Melike Öcalan'ın bir programı vardı. Orada yine bir yol arkadaşlığı yapmıştık. Tabii yollarımızı ayırdığımız insanlar oldu. Şimdi projemizi biz kendimiz hazırladık sevgili Melike Öcalan ile. Melike ile Hayatın Müziği de devam edecek. Burada da Melike ile beraber sırt sırta verdik. İki kadın, dünya iyisi, dünya tatlısı bir kız.
Oh güzel.
Dolayısıyla oturduk, anladık birbirimizi. Yola devam ediyoruz şimdi. Nasip olursa, Allah izin verirse kazasız belasız ona da başlayacağız. Ama tabii TRT bir okul bizler için.
Güzel. Tabii.
Ben Bülent Özveren hocamın mekanı cennet olsun ilk dersine gittiğimde böyle kas katı kütük gibi duracaksan bir daha buraya gelme demişti. Ve 20 kişinin içinde beni azarlamıştı. Ama o zamandan...
Hocalar azarlasınlar.
Bir de şey derdi, eskiden uzun etek giydiğimizde köylü derlerdi. Ben pantolonu çok geç giydim çünkü 2010'da biz pantolon giydik.
Ama Allah aşkına kalk bir göster. O kadar şık ki. Züleyha lütfen bir kalk.
Şimdi dedim ki artık moda oldu ya, madem öyle o zaman köylü diyorlardı gazetede çalışırken uzun etekle.
Çok, çok, çok şık.
Daha ne olsun?
Çok şık durmuyor mu?
Görüyor musun? Şöyle.
Prensesler gibi duruyorsun.
İki etek çıkar ondan.
<laughs> Ay biraz kilo aldım ama yok.
<laughs> Yok hayır, gayet iyisin. Züleyha'nın bu zarifliğinden, şıklığından magazin turumuza geçelim, devam edelim efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Gürkan Bey, merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Geçmiş olsun mu diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum ama önemli bir şey geldi.
Yok <laughs> yok bir sorun yok.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Eyvallah. 2023 nasıl geçti diyeceğim. Sizin güzel bir tatil yaptınız en son. Bayağı bir dolaştınız, geldiniz.
Güzel geçti, güzel. Evet, biraz tatil yaptık. Şimdi ufak ufak projelere hazırlanıyorum. Okuyorum gibi.
Bir proje var galiba.
Var, görüştüğümüz projeler var.
Şey için değil mi? Evet, ne oldu? Karar verebildiniz mi? Teklif edilmiş ama.
Var, ilgilendiğim projeler var. Bakalım. Biraz acelem var. O yüzden başka zaman tekrar konuşalım.
Ya bayağı zaman oldu görüşemiyoruz ama neler yapıyorsunuz diyeceğim ama yani
Evet. Vallahi açıkçası çok da bir şey yok. Bu aralar buralardayım. İşte spor yapıyorum vesaire. Biraz böyle evde vakit geçiriyorum, dinleniyorum.
geçtiğimiz gün sosyal medyada 15 sene önceki haliniz bu Tuğba Hanım'la olan bir klip galiba değil mi?
Öyle mi?
Evet, sizin rol aldınız.
Olabilir, doğrudur.
Ya doğru değil mi? Ya bilmiyorum ama ben hani haber olduğu için sordum.
Doğrudur. Var ya işte bir sürü şey yaptık zamanında.
Geç. Başka bir şey yok mu? <laughs> Yani
Dediğim gibi biraz acelem var, başka zaman konuşuruz.
bir sağlık durumu falan yok galiba.
Arada derede yakaladım beni ya. <laughs> Görüşürüz sonra. Kolay gelsin.
Eda Hanım'ın oyunculuk olayı vardı, bilmiyorum ne oldu ama nereye bağladı?
Başka zaman konuşuruz. Kolay gelsin.
Çok mu acele? O kadar mı acele?
Gerçekten öyle.
Peki çok sağ olun. Sağ olun. Otları çek, otları. Kardan alın.
Açıklama geldi.
Geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı hamilelikle ilgili.
Ebru Şahin hamile mi? Cedi Osman'la Ebru Şahin 2022 yılında hayatlarını birleştirmişti. Kısa bir süre sonra çiftin bebek bekledikleri iddia edilmişti. Ebru Şahin o iddialara Cem Karaca'nın Gözyaşları filminin galasında yanıt verdi.